Başarı korkusu, metathesiofobi. Başarı korkusu da olur mu? Demeyin. Bilimsel adı metathesiofobi olan bu korku, psikologlar tarafından kendini sabotaj veya üst sınır sendromu, Upper Limit Problem olarak da incelenir. Psikolog Matina Horner, bin dokuz yüz yetmişlerde yaptığı araştırmalarda özellikle kadınların başarıdan nasıl korktuğuna dair bulgular ortaya koymuştur. Ancak bu korku cinsiyetten bağımsız olarak herkesi etkileyebilir. Başarı korkusunun nedenleri sorumluluk artışı, başarı yeni beklentiler ve yükümlülükler getirir. Başkalarının tepkisi, kıskanılma, eleştirilme veya dışlanma korkusu, değişim korkusu, konfor alanından çıkma endişesi, başarısızlık korkusu, ya zirveye çıkarsam ama süredüremezsem endişesi. Maslow'un perspektifi psikolog Abraham Maslow, insanların en büyük korkularından birinin kendi potansiyellerine ulaşmak olduğunu belirtir. En parlak anlarımızda hissettiğimiz büyük gücün ve fırsatların ağırlığı bazen bizi korkutur ve geri adım atmamıza neden olabilir. Başarı korkusuyla başa çıkma yolları başarı algınızı değiştirin. Başarıyı baskı olarak görmek yerine gelişim ve tatminin bir yolu olarak düşünün. Kendini sabotajı fark edin, erteleme, bahaneler üretme veya başarınızı küçümseme gibi davranışlarınızı analiz edin. Küçük adımlarla ilerleyin, ani başarı baskı yaratabilir, bu yüzden hedeflerinizi bölerek adım adım ilerleyin. Korkularınızı yazın, başarılı olursam neler değişir gibi sorulara cevap vererek korkularınızı somut hale getirin. Başarıyı hak ettiğinize inanın, başarınızı küçük görmeyin, elde ettiğiniz şeyleri kutlayın. Olumsuz düşünceleri yeniden programlayın. Başarı benim için fazla büyük bir yük yerine başarıyı yönetmeyi öğrenebilirim diyerek kendinize olumlu telkinlerde bulunun. Destek alın. Mentor, koç veya terapistten destek almak, fark edemediğiniz engelleri aşmanıza yardımcı olabilir. Başarı korkusu doğal bir duygu ancak onun sizi kontrol etmesine izin vermeyin. Potansiyelinize ulaşmaktan korkmayın, belki de gerçek mutluluk orada saklıdır.